Tarihte bir gezi. Bugün sizlere söz verdiğimiz gibi Deus Zeus'un tanrılardan ateşi çalan insanları cezalandırmak için neler yaptığını anlatacağız. Zeus, Prometheus ve Epimetheus adındaki erkek titanlar aracılığıyla insanlara korkunç bir madik atma niyetindedir. Prometheus, Epimetheus'tan daha zeki biri olduğu için o insanları, Epimetheus da hayvanları yaratmıştır ve Prometheus kardeşini Zeus'a karşı uyarır.
Bak kardeşim, bu aralar Deus Zeus sana bir hediye falan verirse aman sakın alma, bir fenalık yapacaktır ona göre.
Merak etme. Hayvanları yarattıysak da o kadar hayvan değiliz. <laughs> Laftan anlarız.
Der Epimetheus. Ancak Zeus Titan da olsa bir erkeği en güzel hangi mamayla kandırabileceğini çok iyi biliyordu. Zeus hemen kolları sıvadı ve hayvani arzuları çok yüksek olan Epimetheus'u baştan çıkaracak güzellikte bir kadını diğer tanrılarla paslaşarak yaratmaya koyuldu. Hiçbir şekilde reddedilemeyecek, her erkeğin dizlerinin bağını çözecek dehşet bir kadın olmalıydı bu. Tanrı Athena yeni yaratılan bu afet kadına cilveyi, Afrodit güzelliği, Apollon müzik becerisini, Hermes yalan söylemeyi, Hera ise meraklılığı ve kıskançlığı verdi. Bu yeni yapılacak son model kadına Zeus da isim koydu. Ona tüm tanrıların armağanı anlamına gelen Pandora dedi. Ortaya öyle muhteşem bir manita çıktı ki Zeus
Ya şuna bir kalite kontrol yapsaydım ya. <laughs>
dese de etrafındaki diğer tanrılar yüzünden hevesi kursağında kaldı. Pandora'yı yollamadan önce de insanlığa yaymak istediği bütün kötülükleri bir kutuya koydu. Kutudaki kötülükler yaşlılık, hastalık, savaş, savaş ne ya? Açlık, kıtlık, sefalet, delilik, yalan idi. En son ayıp olmasın diye biraz da umut ekleyerek kutuyu kapattı. Ve çeyiz sandığı olarak Pandora'nın yanına verdi.
Pandoracığım, güzel kızım, bu kutuyu yanına al, çeyiz olarak götür. Ama benim tatlı kızım, sakın açma emi.
Dedi.
Peki babacığım.
Diyen Pandora dünya evine girmek üzere dünyaya yollandı. Libidosu hiper yüksek Epimetheus Pandora'yı hiç direnemedi. Ağzının suyu akarak onunla hemencecik oracıkta evlendi. Cicim ayları çabucak geçti. Artık ikisi de kavga çıkarmak için her fırsatı kollamaya başlamıştı. Bir gün sıkıntıdan patlayan Pandora dayanamayıp sonunda kocasına
Ha Epimetheus, ben bu kutuyu açamayacaksam ne getirdim ki yanımda? Boş ver o sakallı yaşlı Deus Zeus'u. Gel bir bakalım içine be. Ha?
Dedi ve Pandora kutuyu açtı. Açtığı an kutudan dünyaya tüm kötülükler yayılmaya başladı.
Kapat kapat kapat, kahrolasıca kör olasıca kutuyu ya.
Dese de artık tüm kötülükler insanlar içindi. Kutu bir daha açılmamak üzere mühürlendi derhal ama çok geçti. Dünya artık açlık, hastalık, yoksulluk ve savaşla yaşamak zorundaydı. Epimetheus karısına şaşkınca sordu.
Ya hanım, acaba kutunun içinde ne kaldı?
Ne mi kaldı, gözün kör olmasın. Orada hani böyle en başında böyle kutuya kötülükleri koyarken hani bir de umut parçası koyduydu ya hani. Artık tüm kötülüklerin dışarıya çıkmadığı umudundan başka bir şey kalmadı.
Der Pandora.
Ve işte biz insanlar o günden beri bin bir kötülüğün arasında umudumuzu kaybetmeden yaşamaya çalışırız. Ah güzel Pandora, ah! Dünyadaki bütün o kötülükler hep senin o küçük kutun yüzünden çıktı.
Tarihte bir gezi.